22 Kasım 2023 saat 14 öğleden sonra. Sıcaklık 15-16 derece. Hava kapalı. Arılar şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu sıcakta, bu soğukta, bu kapalı havada diyelim. Normal Nisan'daki uçuş gibi uçuyorlar. Dolayısıyla içindeki var olan sandığınız bal stoklarını uçan arı enerji kaybeder. Kaybettiği enerjiyi baldan karşılar mantığıyla stoklara aldanmayın. Bir bakın, kontrol edin. Gerekirse kek verin. Çünkü Kasım, Aralık var önümüzde daha. Bu havalarda da güzel havalar olabilir. Arı uçabilir. Var olan sizin yeteceğini sandığınız balı tüketebilir. Stoğa bakın. Gerekirse kek verin. Üşenmeyin. Sonra arınız bahara çıkmayacak. Bunu söylüyorum bak. Arısının stoğu ile ilgilenmeyen, kekiyle, yemiyle kontrol etmeyen, az olarak kışa sokan arkadaşlar arısı bahara çıkmayacak. Bu kadar. Üşenmeyin, bakın arınıza. Gerekirse kek verin. Bu güzel havaları değerlendirin. Bu kadar.